Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber case aktığım 1250 dolarlık yüksek mi yüksek, güzel güzel bir bakiyemiz var arkadaşlar. Bugün bu bakiyeyle yine burada güzel kasaları açıp güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi takılmak isterseniz öncelikle videonun açıklama kısmında bulunan linke bir tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz kardeşim. Ardından sağ üstteki artı bölüme tıklayıp burada deposit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Kartın adresi, skinle, kriptosuna, yurt dışındaysan PayPal'ına kadar ne arıyorsan burada bütün yöntemler bulunuyor kanka ve bunların hepsine geçerli %10 ekstra alabileceğiniz bir kodumuz var tabii ki. XM1NN koduyla yine burada da %10 ekstranızdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. 10 attınız diyelim 11 oluyor kanka. 100 attığınız 110, 1000 attığınız 1100 gibi de düşünebilirsiniz. Bu arada minimum 10 dolar veya daha üzerinde deposit yaptıysan kanka videonun açıklama kısmında bulunan ikinci linkten giderekten toplam değeri 1000 dolara yakın olan bu Talon Knife'ın giveaway'ine de katılabiliyorsun. 100 katılımcıya ulaştıktan sonra arkadaşlar 30 günlük bir sayaç olacak. Ondan sonra da açıklanacak. Burada görüyorsunuz zaten, haberiniz bilginiz olsun kardeşim. Bu arada attığınız o 10 doları bana veya siteye vermiyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. Bazen soran arkadaşlarımız oluyor. Direkt kafana göre kullanabilirsin. Kasa açabilirsin, upgrade yapabilirsin. Hani bileyim battle yapabilirsin. Nasıl istersen haberini biliyorsun kardeşim. Şimdi burada şöyle bir kasamız var arkadaşlar. Tommy Tomato isminde 90 dolar değerinde bir kasa kanka bu. Ve buradan herhangi bir tane karlı item alabilmen için %20 falan gerekiyor. Yani 2x için %20. Ama tabi sadece 2x değil arkadaşlar. Bu işte ne bileyim 92, 95 ticket olduğunda ne oluyor? Çok daha fazlası oluyor. Minimum 250'ler, 300'ler, 97 ticket'ı falan tekabül ediyor. 99.5'tan sonrası zaten özellikle şu bu neymiş oğlum abi Prince var da çok düşük falan filan diye gidiyor. Zor bir kasa mı zor bir kasa ama %20'yi deniyoruz. %20 denemeyi de ben burada çok seviyorum arkadaşlar. Burada genelde bana bu tarz kasalar katlatıyor. O yüzden bundan böyle bir 5 tane koyacağım. Direkt 500 var. Pahalı ama abi 2 ve 2 açıyoruz zaten. O yüzden ben bunu lose'layacağımızı düşünmüyorum arkadaşlar. CT'ye geçeceğim. Böyle göndereceğim. Direkt dur botları choose'lamayalım abi. Kim gelirse gelsin dedik bakalım. Yanımıza Izamu, karşımıza Fine bir Stevie geldi. Şu sitenin sesini de bir açalım. Ne geldi kanka buradan? Önde başlıyoruz. Güzel. Sesi bir tık fazla hemen ayarladım sizi sağır etmeden. İkinci kasamızdan adamlar eldiven çekti. Oo 225 bir tık sıkıntı ama imkansız değil. Daha çok kasamız var. Biz bir eldiven alıyoruz. Hocam 260 260 çekiyor adamlar, böyle olmaz ki. Abi yapma ya. Son kasaya kaldık. Izamu hiçbir şey çekmedi. Çok gerideyiz. 300'lük bir fark var ve dönmedi arkadaşlar. Dönmedi. Ne Peridon'u merak ediyorum. 450 verdik. Ha, 900 olsa 2x olur. Adamlar 800 aldı kişi başı. Fena değil ama çok da iyi değil. Abi alsak tatlı olurdu kanka. Orası ayrı. Şimdi ben burada print'i zorlamak istiyorum arkadaşlar. Print ve yine domates kasamızdan yapıştıracağım. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu da zor kasalardan bir tanesi. Hatta bu tomato kasasının daha zor bir kasa arkadaşlar. Ama ben bunu daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Bana daha çok bu güzel veriyor aslında. Tabii bunu çok denemedik. Bunun da hakkına girmeyelim ama print'i Sevdiğimi söyleyebilirim. 1000 dolarlık içinde bir item var kanka. FN olan M4 inanılmaz ya. Bana fazla çıktı, öyle diyeyim size. O yüzden fazla fazla koyuyorum. Geri kalanını da bundan koyacağım. Zaten 800'ümüz var. O kadar açamayız. Hatta şunu bir 15 lira düşürüp bundan da bir tane düşürsek 817. Bir tane daha düşürdüm. Şöyle 800 dolarlık böyle bir battle açabiliyorum arkadaşlar. 3 kişilik açacağım. Risk alıyorum evet ama bunu kazanabileceğimi düşünüyorum artık. İsmi ve Nob karşımıza geldi. Umarım tokatlanmayız kanka. İlk kasadan bir printle başladık ama USB'si bu çok para etmiyor. 2x falan diyebiliriz. Kardeşim 2x'i bulmaya, aramaya, çıkartmaya gelmedik. Mesela çıkacaksa bu çıkmalı, anladın mı? Yani USB'si geliyorsa o gelmeli. Deagle yine 2x bile değil kanka. Bu bir tık dümenden bir drop. Haydi oğlum sola gelmesi lazım bunların. Adam bir tık önde. 5. kasadayız artık. Abi bir M4 görmek istiyorum. M4 istiyorum kanka. Salla gelsin. 300 olur, 250 olur, hiç fark etmez derken bir Deagle'ımız var. 70'e 70. Yani kanka M4 lazım. M4 lazım beyler. Kaç veriyoruz? 180 veriyoruz 10 tanesine. 20 tane de ne yapar? 200 de düz. 400 dolar veriyoruz abi. Şu ana kadar yani yarısını bile alamadık. Bir tık kötü gidiyor şu an bizim için printler. Vermesi lazım ama vermiyor. Evet. Ticket'lar nerede kanka? Ortaya bile geldi. 140. O bile bizim önümüze geçti arkadaşlar bir dropla. Biz hala yani bilmiyorum. Abi bana geliyor hep 40 geliyor ama neden ya? Gözünü seveyim. Adam 270. Şu farkı bir eritelim Tomato'ya gelmeden. Ama 1000 çıkmıyor belki ama en azından. Abi adam hep StatTrak, bana hep normal ya. Allah Allah. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Fazla fark var ama dönmeyecek gibi de değil. Ne bu? 67. Yani tamam, adamdan iyi çektik en azından ama bunlar kurtarmaz kral. Abi ortaya eldiven geldi. 211 evet. En geride olmaya devam mı beyler? Underdog açmadık ki kanka. Adama case ardından çıkıyor ya. Adam 600 oldu. 300 fark var. Artık 500 fark var. Oldu abi. İçimizden geçtiler ya. Vallahi içimizden geçtiler beyler. Niye böyle oldu? Yani hiçbir şey de çıkmadı diyebilir miyiz? Vallahi çıkmadı kanka. Bunlar nedir ama ya? Şuraya bak abi, hiçbir şey yok ya. Kasanın tanesi 90 beyler, 90. 90 üstü aldığımız var mı? Yok. Vallahi yok. Nasıl yok amına koyayım? %20 ya. Bir tane mi çekemedik lan? İnanılır gibi değil. Evet, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben gene %20'lik kasalara bir tık saracağım. Burada maksimum yanlış bilmiyorsam abi 50 tane kasa koyabiliyorduk. Olabildiğince bu %20'lik işte ne bileyim printler %10'luktur. Bu tarz kasalardan fazla fazla koyacağım arkadaşlar. 1500'lük ekleme yaptım, söylemediysem söyleyeyim. Sonra da pahalı kasalardan koymak istiyorum abi. Şöyle price'ı en yukarıya çekelim. Bu saçma bir kasaydı diye hatırlıyorum. Bu kasalar yeni geldiğinde denemiştik. Golden Dragon açılır mı lan 500'e? 1-200 oluyor kanka. O zaman şöyle yaparız. Bir tane bundan koyarız. Bu %30 şanslı bir kasa arkadaşlar bu arada. Direkt flip çıkarıyor. Çıkabiliyor. Çıkarıyor ne demek amına. Bir tane de Golden Dragon koydum. 1.400. Hocam buraya 100 dolarlık bir ekleme daha yaparız. Şundan 5 tane daha eklerim. Bu battle'ı böyle açarım arkadaşlar. Underdog açacağım. Direkt onun olduğu için daha fazla risk almıyorum. 1v1 kafi. Neden underdog derseniz de hiçbir şey çekemiyoruz kanka. Karşıma da bir bakalım. Bir rate en yüksek botlardan abi poker. Şaşırtmıyor. Bu bot niyeyse fazla çekiyor arkadaşlar. Gene düşmemiş bir rate kendisinin. Bakalım. Bakalım kanka. Tamı tamına 47 kasa açacağız. Underdog moddayız. Bu modda biliyorsunuz en düşük çeken kazanıyor arkadaşlar. Az önce de çekemediğimiz için bu battle'ı böyle açmak mantıklı geldi yani açıkçası. Umarım böyle devam eder.
İkinci kasadan bir 70 alarak başladık. Bize de bir 35 geldi. Bize olabildiğince az gelmesi lazım kanka. Yine çekelim ama pokerin altında kalalım ki battle'ı kazanabilelim arkadaşlar. Böyle söylemek de bir garip geldi. <laughs> Niye öyle oldu amına? Bu 70 mi ya? 30 tamam, çok pahalı değil Allah'tan. Hocam ne oldu şimdi mi çekesimiz geldi? Ardı ardına bir kasa arayla drop alıyoruz %20'lik kasadan. Hayırdır X'min kardeşim? Az önce 6 tane açtık. Bir tane gelmedi, şimdi geliyor abi. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Ben bilmiyorum ya. Bu ara bir garibiz. Buradan ne geldi hocam? 35 oldu mu işte kral? Bir al olsana ya. 120 istiyoruz. Sen bize 30 veriyorsun abisi, böyle olmaz ki. Bir tık fazla var mı? Bir 100 müz bir şey yok mu ya? Bir 98 97 bir şey. Sıkıntı yok. %20 triple'ye geldik. Bir tık daha pahalı bir kasa. Bundan genel olarak daha güzel itemler çıktığını söyleyebilirim arkadaşlar. %20 100 çok bildiğim bir kasa değil ama triple kasası bildiğim bir kasa ve güzel de bir kasa bence. Haydi oğlum poker. Senin çekmen lazım kral. Sen çekmiyorsan kim çekecek? Ben merak ediyorum yani bu olayı. 100 mü bu? 60. Ne kanka bu? Well well. Olur tamam. Ne diyelim, drop drop'tur. Bunlar tamam, sıkıntı yok. Güzel. Güzel kanka. Gayet güzel. Böyle devam. Bu da pahalı bu arada, yanlış bilmiyorsam. Değilmiş arkadaşlar. Dual Beretta. Bir tane pahalısı olan vardı. Yeşil olan galiba o. Abisi ucuzmuş. Öğrenmiş olduk kanka. Değiştirmişler kasanın içini demek ki beyler. Hop bir drop'umuz daha var. 64. Fena değil kanka. Güzel. Güzel. 3x oğlum. Temiz. Aman aman. O ne kanka? Ne çekiyorum amına koyayım. 20'lik kasadan 500 nedir ya? Abi ama hayır ya. Ya 400 fark oldu neredeyse kanka. Ya bu drop şu an mı geliyor gerçekten? Bu mudur? Ne denir ki? Daha çok kasa var Allah'tan. Daha battle'ın yarısındayız beyler. Dönmeyecek bir şey yok da. Ya ben şöyle bir drop bilmiyorum. Beklemiyordum açıkçası. Böyle bir şey pokerin de yapması lazım abi. Pokersin sen. Seni çekmen lazım. Hadi oğlum. Yapıştır poker reis. Gelsin sana da bir şeyler. Hadi oğlum. Bunlar eşittir herhalde. 70'e 60 olur tamam, sıkıntı yok. Haydi kankam sağa son bir gitmeden bir şey vereydim be. Vermedi. Print. Beyler bu çok önemli bir kasa bence. Yani tamam, kasanın battle'ın sonunda daha doğrusu çok daha pahalı kasalar var falan eyvallah ama ya buradan gelecek bir tane 99 hani sondaki o kasaları bile ortadan kaldırır, öyle diyeyim size. Önemini yitirir yani. Burada manyak itemler var. Güzel bir tıkta ve poker hiç öyle güzel yüksek bir item çekmedi şu ana kadar. 100 bile çekmedi herhalde. Var mı hocam güzel bir şeyler? 76. Tamam olur, fena değil. Ama M4 bekliyorum kanka. Varsa sağ bir M4 kral be. 200 ne amına koyayım ya. Abi şaka gibi kaç tane açtık bundan bir öncekinde, hiçbir şey gelmedi gelmedi. Abi hayır, 1000 olma. Abi 1000 olmasa bile çok 340. Arkadaşlar ben anlamıyorum ya. Nasıl bu kadar terste kalabiliyorum abi? Bu nedir yani ya? Arkadaşlar bu şanssızlık denilen şey denk geldi mi gerçekten geliyor yani. Bu ne diyeyim ki kanka, bu ne ama çeksene artık ya. Allah Allah. İnanılır gibi değil kanka. Bizi bir 1000 gelmesi lazım beyler. 1000 gelse bile eşitliyoruz neredeyse. Yani bilmiyorum. İlginç. İlginç kanka yani. Umarım durup durup en sonunda böyle manyak bir şey çekeriz de en azından oradan bir şeyler olur. Çünkü bu şekilde adama yaklaşamayız. 70-80'lar bizi kurtarmaz. Minimum 300 falan lazım. Yani bir şeyler olsun. Yarışın içinde kalabilelim en azından son kasalara doğru ama biz çekiyoruz 70 çekiyoruz. Hiç çekemiyoruz mesela. Hadi be oğlum. Çok az drop attı bu arada print. Vallahi çok az attı. Ya bize attı da bize atmaması lazım. Underdog'dayız. Sağ pokere vermesi lazım. Verdiği dropta 40 30 amına koyayım. 40 bile değil. Ya ne denir ki?
Ne denir ki işte ha. Ama bak 200'dür bu şimdi. 28 şaşırttı. Hadi lan. Hadi lan bir 300 en azından. Bir M4 fırlat sağa kanka. Bir 30 daha geldi sola. Verme hocam. Sağa ver artık. Sola değil. Sağ. Vermedi. Vallahi hiçbir şey vermedi print. 200'lük flip knife'dayız. Buradan çekersek son kasayı ümitleri taşıyabiliriz bence diyecektim ama yani bilmiyorum. Bilmiyorum hocam. Son kasadan çok iyi bir drop lazım ki o drop bu drop aradığımız şey değil arkadaşlar. 1500'lük pedal 2800 PD'de normal moddaysak alacaktık. Bayağı yüksek bir farkla, neredeyse iki katı bir farkla lose'lamış olduk. Poker kardeşimiz normalde iyi çeker, burada çekemedi. Elimize verdi. Yani bilmiyorum ne denir ki kanka. Bayağı andaki bir video oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Üstüne de pattık battık diyecek bir şey yok yani dediğim gibi. En azından 25'lik size bir item verir mi abi upgrade'den? Ya AK verelim mi bugün size? Gelirse sizin beyler. %60. %60 upgrade yakıyorum kanka. Bir de patayım mı diye düşünmedim değil. 240 dolarda bu arada reward'ümüz olmuş. Burada kasa açtıkça reward'ünüz oluyor. İşte free kasalarınız oluyor falan filan ama batınca çok bir önemi kalıyor mu dersen kalmıyor işte kanka. Can sıkıyor mesela. Ben burada challenger'ı falan açabiliyorum 103 level olduğum için. Neredeyse 100 dolar falan günlük free veriyor neredeyse. Kaç mesela bu? 100 dolar gördüğün gibi. Ama şu an bunu çöpe atmak istemiyorum. Bugün bayağı şanssızım. Daha fazla devam etmeyeceğim arkadaşlar. Gidelim. Kendi kasamız nerede abi? Size bir tane giveaway'lik item alalım veya Zakbir'den açabiliriz. Gel bakayım 2.25 diyor. Zakbir kardeşimizin kasasını biz hiç denemedik bu arada. 18 vardı abi. Bunları bir daha upgrade atıyorum. Aynı AK'ye bastım. %60'la bir daha mı yaktık? Bu geldi de bu da ucundan falan geldi. İşte bugün yani içimizden geçirecek arkadaşlar. Belli geçirdi de zaten. Daha da devam etmiyorum. İtemleri çekmek için Pretty linkinizi girip seyredikten sonra Get on Steam'e tıklayarak itemlerinizi sizler de çekebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz haberiniz olsun. Size takılmak isterseniz de artı bölüme tıkladıktan sonra kardeşim buradaki use promo code bölümüne eksimin kodunu yazıp epidemi unutmayın. 10 dolar attıysanız bu arada 1000 dolarlık giveaway'imiz var. Buna da katılabilirsiniz. Linki de açıklamada olacak. 10 doları da biliyorsunuz istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu çektiğimiz 25 dolarlık AK'nin giveaway'ine de arkadaşlar Discord'umuza gelerekten katılıyorsunuz. Hemen onun duyurusunu da yapayım. Discord'a geldin. Discord çekiş kanalındaki butona tıkladın. Kanala abone oldun. Bildirimleri açtın. Bu videoya like attın. Yorumlara Discord linkini içeren video ile alakalı bir tane yorum bırakaraktan katılabiliyorsun kanka. Ve ben de Discord'dan her gün kazanan bir kişiye böyle bir item veriyorum arkadaşlar. Yorumlardan direkt seçip bilginiz olsun. Gelip katılabilirsiniz. Bu nokta bu kadar. Bir sonrakinde daha yüksek bir bakiyle bunu toparlamaya çalışıyor olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.